Takviye yem vermezseniz güçsüz düşer, meradan gelemez. Onun için takviye yemi dikkat etmeniz gerekiyor. Sıcakta bırakmamanız gerekiyor. Sıcakta çok etkileniyorlar. Aşılarına dikkat edeceksiniz. Senede 15-20 tane yetiştiriyoruz arkadaşlar. Kendi evimiz için yetiştiriyoruz bunları. 5 tanesini kendimize ayırıyoruz. Organik ve doğal olarak çevremizde isteyen insanlara veriyoruz. Malatya ve çevresinde. Evet, bir yavru geride kaldı. Gel gel. Biz arkadaşlar bu sene tekrardan alıştırdım. Gel gel koş koş deyince hayvanlar nerede olursa olsun uçarak geliyorlar. Yavruyken alıştırdım. Bunlar yaklaşık 2 haftalık arkadaşlar. Bilemediniz 3 haftalık. Yavru büyütmeyi verdiğim için çok tez geliştiler. Bayağı bir büyüdüler. Kanatlarını söktüler yani. 40 günden sonra zaten günlük büyüyorlar. Önemli olan o 40 günlük süreyi atlatmak. Ondan sonra merada istediği gibi yayılabilir. Tilki olmazsa sıkıntı yok. Amerikan bronz kırması. Tam bronz değil. Amerikanla yerlini, Amerikan bronz ile yerliden çıkma bunlar. Kırma yani. Ebatları öyle küçük değil arkadaşlar. Biraz daha iri. Hava biraz yağmurlu gibi. Ondan dolayı yavruları götüreceğim. Yemlerini vereceğim. Aç değiller ama takviye yem önemli. Daha tez büyür. Daha güçlü olur. Yavruda zayiat vermezsiniz. Hastalanmaz. Onun için takviye yem vereceğim. Sulayacağım. Yağmurlu havada dışarı bırakmayacağım. Yağmurdan çünkü çok acayip etkileniyorlar. Yaklaşık bir ay sonra tekrar anaçlar yavrulamaya başlar. Ama ikinci yavruyu almayacağım arkadaşlar. Yeterli yani. Yaklaşık 15-30 45-50 tane yumurta yaparlar. 3 anaç toplamda. Ama şey yapmayacağım. Tekrardan yavru almayacağım. Çünkü geç kalıyor yavru. İstediğim et verimine ulaşmıyor. Gerek de yok zaten. Bu kadar bana yeterli. 3-5 tanesini eve